Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Çerkezköy'de devam ediyor. Şimdi otomotiv sektöründe hizmet veren DMR Oto Detailing'deyiz. Yanımızda da firmamızın sahibi Sayın Emrah Demir ile birlikteyiz. Bakalım bizlere neler aktaracak ama onun öncesinde tabii ki merhaba diyelim. Merhaba.
Evet, merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Şükür, siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığın, konuk ettiğin, programımıza da konuk olduğunuz için.
Rica ederim.
Şimdi DMR Oto Detailing olarak sizi tanıyacağız ama öncelikle neler yapıyoruz biraz anlatın lütfen. Sizi biraz tanıyalım.
Evet, tekrardan hoş geldiniz. İsmim Emrah Demir. 2017'den beri bu sektörün içerisindeyim.
Hı hı.
Dükkanı açalı 5-6 ay oldu.
Hı hı.
Daha yeni sayılır. Yaptığımız işlemler araç yıkama, koltuk yıkama tarzında, boya koruma, PPF kaplama, cam filmi ürünlerimiz var.
Hı hı.
Stop kaplama tarzı.
Çok güzel. Bu anlamda sektörün içinde 17 yaşından beri varsın.
Evet, evet.
Peki sonrasında kendi firmanı kurmak nereden aklına geldi?
Bu şekilde çalıştığımız yerlerde ustalarla anlaşamama tarzı, ücret konusundan. En son fabrikaya girdik.
Hı hı.
Fabrikada da kendimizi çürütmek adına bir karar verdik. Yani çürütmeyelim diye.
Hı hı.
Dükkan açmaya karar verdik. Dediğim gibi 5-6 aylık bir işletme. Bu şekilde buradan devam edeceğiz.
Sonuçta kendi işimizi kurduk.
Evet, yani sonunda evet.
Bu anlamda devam ediyoruz ama devam da edecek. Fakat çok gençsin bir iş insanı olarak da aynı zamanda.
Evet.
Peki ileriye yönelik geçmişinden bugüne geldik ama bundan sonra neler yapacağız?
Farklı branşları da kendi bünyemize katarak yolumuza devam edeceğiz. DMR Oto Detailing ailesi olarak herkesi bekleriz.
Biz buradayız diyoruz, değil mi?
Biz buradayız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar biz de sağ olun.
Rica ederim. Tekrardan hoş geldiniz.
Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.